Şey yapacağız bugün, korkunç asansör oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bu oyunda asansör var. Ee, asansörle böyle korkunç olaylara gideceğiz. Sonra da burada fotoğrafı var. Sonic X'e Baldi var. Sonra işte korkunç şeyler var arkadaşlar. Hı. Burada da park var arkadaşlar ve paralarımızla da eşya alabiliyoruz gear. Ee, paralarla da gear alabiliyoruz. Yani şey demek. Ben de bilmiyorum ama gear şey demekti. Roblox'ta ne demekti lan? Roblox'ta işte eşya demekti. Ben anlamına bakıp geliyorum arkadaşlar. Geri geldim arkadaşlar. Oyun açıldı hızlıca. Neyse, öncelikle bir oyun inceleyeyim. Oo, burada güzel bir park var. Çatısına çıktım. Tamam. Şimdi merdivenler dur. Öncelikle çocuk olarak buna binerdim. Çalışmıyor. Bu ne? Wi-Fi dükkanı. Neyse. Aa, altında şey var lan. Oturma yeri var. Tamam. Şimdi öncelikle kaydırak arkadaşlar. Kayalım. Kayamadım. Sancak çalışıyor mu? Çalışmıyor. Yok, süs için koymuş herhalde. Neyse, bunun da canı var. Bakalım ne diyor? Hangi e, hayatta kalabilir misin diyor. Burada da herhalde İspanyolcası mı ne herhalde? E, Baldi S C P yüz yetmiş üç. Şu bunu bilmiyorum, gözlerinde kırmızı şey var. Soru işareti. Catnap soru işareti. Bunu virüs herhalde o. Virüstü. S C P sıfır dokuz altı. Bilmiyorum. Siren kafa soru işareti. Biraz o. Slenderman soru işareti. Sonic X, uzaylı, Pig, e, Piggy, Granny, bakayım, Granny, Freddy, Palyaço. Bilmiyorum. Bunu biliyordum, unuttum. Among Us. Tamam. Asansörümüz böyle. Bunları var şeyleri. Bunlardan da alabiliyoruz, bunları alabiliyoruz parayla. Tamam. Ama niye böyle yaparsın ki? Tekrar yüklenmesini bekleyeceğim. İnternette sorun var arkadaşlar bizim internette. Neyse, tekrardan girmeye çalışacağım. Girip geliyorum. Geri geldik. Geri geldim arkadaşlar. Neyse. Burada şey var. Checkpoint yerine bunlar var. Parayla alabiliyoruz. Alt katta da Robux'lular var. Bu ne? Mesela ben hangisini alayım? Peki patlat. O ne lan öyle? Ha, jetpack'i patlat. Bakalım.
<sighs> Buradaki her şeyi satın alabiliyorum lan harbiden. Robux'larla buradaki her şeyi satın alabiliyorum. Mesela benim yüz altmış Robux'um var. Her param yetiyor ama Robux'um yetiyor buna. Neyse çıkalım. Az önce de gidelim. Bir tane meşale alalım arkadaşlar. Yararlıdır. Şuna altmış like. Aldım sayıyorum yani. İnternet biraz kötü de. Ya oha! Ben bir tane aldım ya. Üç tane mi almışım? Param niye böyle? Bu ne lan, aynı yere geldi. Ya ben bunu küçükken çok oynadım arkadaşlar. Şimdi buradan gelecekler. O yüzden Şimdi herkes burada üst katta zaten. Bu kız nasıl tırmanıyor ben de göremiyorum. İnternet öyle bir kötü ki herkes havada yürüyor. Palyonçoya bak. Bir de arkadaşlar şurada camlar var. Onlar kırılıyor. Aa, topçuklar. Ben niye pembeyim mesela? Ha tamam ışık. E, güzel meşalemiz var bir tane. Ne oluyor oğlum? Öldüm mü yaşadım mı? Tamam bir tane alalım yeter. Tamam geldim ve mikrofon varmış. Tamam. Ne diyor? üç bin altı yüz puan yirmi altı Robux almayacağım. Zaten almaya gerek yok. Bu oyunu bir kere videosunu çekeceğim. O yüzden. Oyuna mikrofon özelliği gelmiş lan. Küçükken oynadığımda yoktu. Ama küçükken sanki Voice Chat vardı. Ben bunu bütün haritayı biliyorum zaten arkadaşlar. Küçükken çok oynardım. Sonic çıkacak herhalde. Yok. Telif yiyeceğim. Şu arkada, arkada korkunç sesler çalıyor. Ben bunu saymıyorum. Zıplama butonu hareket etmedi. Neyse meşale alacağım. Mesela ne alsak? Hiçbir şey almayacağız zaten. yirmi dört. Bakalım.
Bu ne? Tamam, hala yüz altmış Robux'um var. Neyse. Anlayabildiğim kadar adam bir, bir şeye cevap veriyor ama daha evet demekti Rusça'da. Tamam, gidelim. Yağlı göbek oturarak gidemedi ama neyse. Aha geldik, bu ne? Abi yeter ama. Şimdi bunlar parçalanacak zaten camlar. Merhaba elli. Neyse bekleyeceğiz arkadaşlar burada. Ya ben inek burunluya dönüştüm şimdi. Ben de top, topların arkasına geçeyim. Burada ne oluyor? Hayır! Aynısını bana da yapacak. Allah'tan var ya. Ne oluyor bana? Neyse bekleyeceğiz, bir sonraki şey ne? Bu ne? Ya bunu da biliyorum. Katil. Neyse söylemeyeyim. Aha karanlık oldu lan. Bu adam hala asansörde Spiderman'le. Sen korktun mu? Tişörtünde bir de panda var herhalde. Panda değil ki. Penguen ne bilmem. Anne güzel hoş lan. Hey, kapıda adam var. Koş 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 koş. Aman tanrım, o da ne öyle. Ha, şaka yaptım. Saat on iki. Ne oluyor oğlum? Neyse biz burada saklanalım. Allah asansöre girdi. Canım çok az. Beni bıçakladı. Koş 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 koş. Ben de şu kızın saklandığı yere saklanırsam bana bir şey olmaz. Tamam. Burada saklanacağım arkadaşlar. Ah, sonunda kıl payı kurtuldum. <coughs> Arkadaşlar bugün az kalsın hesabım siliniyordu.
Tung tung sahur ta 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 sahur. Neyse bekleyelim. Granny. Anne nerede, giremiyorum. Onun eve girmesini bekleyeceğim. Aç lan kapıyı. Tamam. E ben çıkamayacağım ki. Dur bir dakika. Tamam geldim. Ya buradan çıkmam imkansız. Aha ışık gitti. Meşalem çalışmıyor arkadaşlar. İşten oynayacağım da. Azıcık karanlık sanki. Zifiri karanlık. Sabah oldu. Eve girmek istiyorum artık. Granny'e bak sen. Çabuk çıkmam lazım. Tamam. Lan ne oluyor? Bro merhaba bro. Tavanda ne var lan öyle oraya bakıyor? Ne var lan? Gökyüzünde ne var? Ne oluyor lan? Tamam. Biraz fazla konuştum herhalde. Neyse arkadaşlar, bu yüzsüz kız var burada. Yüzü nerede? Aa yüzü yok lan harbiden. Oha adam uçtu. Pantolon nerede kardeş? Neyse gidelim bakalım ne var bu sefer. Zindana benziyor da. Lan! Korktum he. Jeff the Killer değil mi lan? Evet evet bu Jeff the Killer. Ne kadar da korkunçsun. Aha Spider-Man abi burada. Şimdi birazcık başka şeyler alalım. Zıplama bobini alacağım da nerede o? Bunu alayım, bir de e, şey alacaktım. Hızlı bir içecek var. Şurada. Tamam. Yeterli bu kadar. Bunu içersem aha pembeye dönüştü. Ha mora. Bu da hızlı koşmayı sağlıyor da neden böyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum. Asansörde kullandım.
Şimdi bitecek ve o sırada kapı açılacak. Bir, iki, üç. Biz neden az kişiyiz? Ben oha onlar gitti, ben gidemiyorum. Bir şey var o kapının altında. Oyun bende öyle bir kastı ki. Aa, Baldi gelecek biliyorum. Ben kaldım. Beni de alın. Heh. E şimdi boşa da kullandım ben. Kardeş boğazında yılan var. Neyse arkadaşlar. Aha Baldi. Buraya çıkamıyor. Baldi neden iki boyutlu, ben de onu anlamadım. Ay ikisi aşağı düştü lan. Lan aşağı düştüm. Tamam. <sighs> Neyse. Bir sonrakinde ne olacak ben de bilmiyorum. Ya yapma şunu artık be. Ya bana da aynısını yapıyor ki bu adam. Ben kaçacağım ha. Ha tamam. İçeceği bir kullanayım. Ya bunu da biliyorum. Yine Jeff the Killer çıkacak. Şimdi buradan bundan sonrasına gitmeyeceğim. Ya da git. Yanına yaklaşınca mı öldürüyordu? Ben küçükken hatırlamıyordum da. Biraz bayağı korkunçsun ama. Senin ben ananız. Neyse. Birazcık fazla korktum gibi. Bunu alayım da bunu alayım. Ya hayır ya, asansöre gelme. Tek de öldürüyor lan bu. Aa tamam, kapandı. Spider-Man öldü.
Bak bana. İsmin neden Ronaldinho? Ama Messi kıyafeti var. Bu işte bir sıkıntı var ama. Aha Spider. Bunlar kırılacak arkadaşlar. Hemen bir tane iksir içelim. Şimdi saklanacak yer olarak burası var. O kadar. Şimdi bunlar kırılacak ve bunlar bizi öldürecek. Yine şöyle sağa sola koşturalım da. Yine cam sikermeyeceğim. Hadi ama lan. Lan bitti lan. İç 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 iç. Tamam, fake atabiliyorum. Hadi lan bitti. Tamam güzel. Hayatta kaldık. Böyle hızlı hızlı koşarsam arkadaşlar asansör de kapanacak. Hadi kapan asansör. Bu ne lan? Birazcık canım gitti. Heh tamam sonunda. <sighs> Neden iki kişiyiz ki? Neyse arkadaşlar. Bekleyelim burada. Bakalım ne çıkacak bir sonraki şey. Aha yanında faresi var. E yine mi aynı şey ya? Neyse bunlar kırılınca ben iksir içeceğim arkadaşlar. Neyse bekleyeceğiz. Videoyu durdurup geliyorum arkadaşlar. Geri geldim arkadaşlar. Aha bunlar gelmiş yine. Hemen iksirimi içeyim. Aa Ronaldinho öldü lan. Bizi yakalamaları imkansız. Bir darbe alırsam kardeşime yüz altmış Robux'umun hepsini vereceğim. Almadım. Küflenmiş burun. Bak bana küflenmiş burun. Küflenmiş burun. Naber? Yakışıklı. Ne dedi kulakları neden kayısı yazıyor? Hayır, düşündüğüm adam olmasın. Bandaj takan adam. Kayısı. Kayısı. Ya yine mi baldi ya? Oo. Ya yine boşa kullandım.
Çıkamadım. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Tamam. Tekte mi öldürüyor, can mı yiyor? Can yiyor, tamam. Allah'tan yani geliştirici düşünmüş burayı. Anne yok. Merhaba. Bu araya... Aha! Lan gizli geçit. Gizli geçit. Oy, gizli geçite bak sen. Baldiye bak. Hocam ders anlatın hocam. Lan. Bir dakika arkadaşlar, şimdi soru soralım herkese. <sighs> Bakalım nasıl bir cevap verecekler. Dört doğru. Doğru. Aha dört doğru doğru. Bu ne? Palyaço. Şimdi sekiz artı sekizi soralım. Tamam, koş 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 koş. O ne lan öyle? Dört tane çıkış var. Burası değil. Burası da değil. Ne oluyor lan? O bir yerden çıkacak ama. O ne lan? Çöpmüş. Yok, boruymuş. Neyse ben boşa kullanmasını... Hayır! Buradan gelecek. Şu demir parmaklardan gelecek. Geri gidiyorum asansöre. Çabuk içecek içmem lazım. Hayır ya, geldi ki. Hayır, bu hızlı öldürüyor. İçecek lazım. İçecek iç iç. Tamam, geldik. Asansördeyim. Şimdi arkadaşlar tamam. Bir, bir darbe yedim sadece. Neyse arkadaşlar, kardeşim yanımda. on sekiz ne? sekiz artı sekize yanlış cevap veriyorlar. Hemen bir söyleyelim doğru cevabı. Şimdi arkadaşlar on artı bir soracağız.
Abi. Şimdi Ayşe Akın abi.
İki.
Mesela. Bir B açtım, B yaptım. Sonra yağlı göbeği gördüm.
Hmm. Bu ne arkadaşlar, burada bir kara delik var. Kara deliğe bak sen. Piramit. Illuminati. Ha, Jeff the Killer orada. Tamam, alacağım seni videodan sonra.
Gel. Kırmızı halıda yürü. Aa, eline bıçak geçti lan buna. Biz bir arkadan önlü önlü koşalım. Tamam, doğru bildiler. Öleceğim. Şimdi bunu da doğru bilirlerse son iki soruyu çok zor yapacağım. Şu lazım oluyor. Bu da oluyor. Bu sefer yeşil alalım. Doğru. Şimdi arkadaşlar random atacağım. Lan ne oluyor? Akıllı yazma, hayır. Umarım hesap makinesinden yapmıyorlardır. Aa, yine kara delik. Bu, burası neresi lan? Lan engelledi. dokuz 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 dokuz. Ha tamam. Ha, her taraf Barbie oldu. Lan Piggy. Bir, bir darbe bile almayacağım. Dedim ben. Havalı bakon. Neredesin? Çüş. Bakalım doğru mu? Yanlış ya. Bir dakika, kaptan mı? Kız Rusça yazmış, doğru. Burası neresi lan yine? Haydi bismillah. Palyaço ya, değil mi? Palyaço. Ya yine mi ya?
Sen şey yaptım, kabul et.
Tamam. üç dakika sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bır bır patapim.
Ya yine mi ya? Öldüm hep. O ne lan Kerem komiser? Bu ne lan? Mesela bu ne? Ya bu ne ya? Ben boşuna mı aldım? Bir fark yok bunda. Ne işe yarıyor? Bir hayat. Nasıl yani? Bu ne? Bunu da bilmiyorum. Ne, ne yapıyorsa artık. Ağaç ev. Bu ne? Pizza. Die. Pizza. Ha bu ne ya? Lan F F veriyormuş ya lan bu. Ölmeyi engelliyor bu. F F veriyor. Lan. Umarım buraya çıkamıyorsundur. Öldürecek. Tamam. F F'm var. Hadi yiyorsa öldür. Lan F F bitti. Video bu kadardı arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere. Görüşürüz.